Yoksa bu hareket takılmışsın. Niye takıyorsun? Gelmişsin zaten. Tebrik ediyorum.
Yozgat'tan. Nereye gidiyoruz? Yolculuk nereye?
Yolculuk Samsun.
Hayırdır?
Hayır, <laughs> bilmiyorum ben size ama burada herkese şunu söylemeliyim. Evet, gerçekten sadece mesafe koruma değil ama özellikle maskeye dikkat etmek lazım.
Kesinlikle.
Sağlıklı nefes almak adına ara sıra çıkartıyorum.
Böyle. Nereden gelip nereye gidiyorsunuz? Muayene yaptırdınız. 77 plaka. Ama Çorumlusunuz yani. Osmancık'ta. Osmancık'a mı gidiyorsunuz? Bugün İçişleri Bakanlığımızın talimatları doğrultusunda yine 81 vilayetimizde, 922 ilçemizde genel amaçlı uygulamalar devam ediyor. Bu kapsamda Çorum'da da bugün 634 personelimizin katılımıyla, 634 ekibimizin ve 1461 personelimizin katılımıyla genel amaçlı uygulamalar yapıyoruz. İşte bu uygulamalar kapsamında az önce gördüğünüz gibi araçları denetledik, servis araçlarını denetledik, yolcu otobüslerini denetledik. Maske takılıp takılmadığına bakıyoruz. Araç sürücülerinde, şoförlerde HES koduna bakıyoruz. Servislerde fiziki mesafeye dikkat edilip edilmediğine bakıyoruz kontrollerimizde. Ve ayrıca bunun dışında yine umuma mahsus istirahat ve eğlence yerlerinde, ibadethanelerde, spor tesislerinde ve diğer bütün kamuya açık alanlarda da uygulamalarımız devam ediyor. Bütün bu uygulamalarımızın gayesi vatandaşımızın, toplumun sağlığını korumaya yönelik olarak, vatandaşımızın sağlığını korumak için bu kadar geniş çaplı uygulamalar yapıyoruz. Sizlerin de takip ettiği gibi son günlerde gerek dünyada olsun, gerek Türkiye'de olsun, gerekse Çorum'da olsun hem vaka sayılarında hem hastanede yatan yoğun bakım hasta sayılarında, normal serviste yapan hasta sayılarımızda bir artış var. Bu artışın da önüne ancak alınan tedbirlere, kurallara uymak suretiyle geçebiliriz. Ben bütün Çorumlu hemşerilerimizden, vatandaşlarımızdan hassaten rica ediyorum. Lütfen bu maske kurallarına dikkat edelim. Fiziki mesafeye dikkat edelim. Temizliğe dikkat edelim. Son zamanlarda hastanemizde de bir yoğunluk var. Yoğunluk arttığından dolayı Osmancık olsun, Sungurlu olsun, İskilip olsun, Alaca olsun buradaki hastanelerimize de hasta sevkiyatına başladık. Çünkü bizim merkezdeki hastanemiz aynı zamanda bir pandemi hastanesi olduğu gibi normal hastalarımıza da hizmet veriyor. Trafik kazası oluyor, kalp krizi oluyor, diğer rahatsızlıklar olan vatandaşlarımız var. Onların da tedavilerini hastanemizde yürütüyoruz. Dolayısıyla hastanemizde bu manada bir yoğunluk oluştu. Onun için bazı hastalarımızı da az önce saydığım dışarıdaki hastanelere de gönderiyoruz. Yine hasreten rica ediyorum. Lütfen bu kurallara titizlikle uyalım. Yani bana bir şey olmaz mantığından kurtulmamız gerekiyor. Başkasına bundan dolayı herhangi bir şekilde virüs bulaştırdığımız zaman, hastalık bulaştırdığımız zaman bunun bir kul hakkı olduğunu, insan hakları ihlali olduğunu da akıldan çıkarmayalım.